Şu Manila'ya girip girmem arasındayım ya. Yakında yeni bir şehrim olur. Girelim mi Manila'ya? Girelim ya. Yazıktır, varlığı zarar ya. Yer kaplıyor anca. Bir de körfezi kapatmış. Basra körfezi ya da İran körfezi. Girelim girelim. Tamam, ben orduyu yavaştan oraya çekeyim. Yeni askerler yapayım. Sen gel bakayım. Sen bağladın. Şuraya ele geçir. Yeterince birikti diyor. Bir şeyler alabilirsin diyor. Ne alırız biz o paraya? Din parasına. Cami yapalım bir yere. Ankara'ya cami yapalım. Ankara'da Müslüman değil ki. Müslüman bir yer yok mu ya? Niye bunlar Müslüman olmuyor ya? Katolizmi geliştirdiler. Bu ne? Heh. Great Artist verecek de artist slotum yok ya. Golden Age'e geçeceğiz. Ha, şuradan biraz askeriyi kasalım. Ordu yani savaşa gireceğim. Önemli. Aha, Zeus sunağı. Yap. Yap balım. Zeus sunağı niye az önce gözükmüyordu ki? Ha. Honor teknolojisinde bir şeyler açmak gerekiyor. Şeyinde. Sosyal politikasında. Markete gidelim. Bir kere şundan bir Revoke Protection. Niye ben bunlardan bir şey istemiyorum ya? İstiyorum arkadaş, senden istiyorum. Ver bana bir şey ver. Allah Allah. Ordum. Orduyu şuraya taşıyacağım da. Öncelikle şuraya da bir yol bağlayalım. Tabii. Şuradan şöyle bir yol bağlayalım Manila'ya. Kafa rahat olsun. Hadi bakalım. Diyor ki Monaco'ya kötü bully yapacağım yani biraz onun gözünü korkutacağım diyor. Sen de koruyorsun diyor. Yaptığıma kızar mısın diyor. Yap ya, sen de kötü olmak istemiyorum şimdi. Manila iskeceğim. Sonra. Biraz savaşçı kadın kıllı mıllı tiksinç bir şeydir, onunla uğraşmaya değmez. Askeri nasıl yapacağız ama çok az askerim var. Bu askerler yetmez. Denizden de bir şeyler yapsak. O onu yaptı. Gel şuraya şunu yap.
Bunu askerleri dizmesi de çok zor. Yan yana getireceğim de edeceğim de. Tam oraya onu yaptın. Şuraya gidiyoruz. Tam Doğu Anadolu. Gerçi Güneydoğu bu kadar dağlık mı ya? Tabii dağlık aslında doğru. Bunlar meşhur Toroslar ne var? Toros yok. Şurada koskocaman bir Ağrı Dağı var. Ağrı sanırım yani. Öyle de bir salaklık. Zeus tapınağı bana şehirlere saldırırken %15 combat strength kazandırıyormuş. Savaş gücü. Dayanıklılığı mı? Öyle bir şey. Evet. Şehir devletleri bir şeyler yaptıkça, geliştikçe oyun turları yavaşlıyor normal olarak. Şuraya şunu yap. Daha sonra şuraya çekeriz seni. Composite Bowman'ım. Gel bakayım balım. Koçum sen de şuraya gel. Gelebiliyor musun? Henüz değil. Sen şuraya gelirsen eğer ya da gel şöyle şuradan şöyle bağlarız. Ama doğrudan şuradan şöyle çekseydim ya. Gerçi orada iki tane kare var. Hadi Borobudur hadi. Hadi koçum. Misyonerleri kendi şehirlerime göndereceğim. Müslüman etsin diye böyle salaklık mı olur ya? Baksana. Şehirlerim Müslüman olmuyor. Hatta bunu garip bir din de etkiliyor. Katolizm. Şundan mı geliyor? Sen oraya onu yap. Sen orada bekle. Sen şuraya gel. Sen buraya gel. Şimdi sen buraya gel o zaman. Şuraya gel. Koçum. Aha ruin bulduk. Orada varmış lan. Tek bulutlu yer orada çıktı. Benim diğer eleman nerede? Aa gelsin ya. Of. Şuradan bir asker yapalım.
Dur neyse, oradaki askeri barracks yaptıktan sonra yaparız. 9 tur diyor ya. İyi hadi asker yapalım buradan. Swordsman yapalım. Güzel. Bir sonraki tur bir tane daha yaparız. Yine bir mutsuzluk geldi. Nereden geliyor bu mutsuzluk ya? Bu oyunda süvariler kadar dandik şey yok. O kadar kötü yapmışlar ki birebir savaşlarda işe yarıyor. Hani piyadelere falan saldırırken ama arkadaş ben şehir saldırtıyorum. Piyadeyle işim yok ki. Çok güzel. Yalnız evet, az önce bir teknolojide bunları pikeman yapma şeyi kazanmıştım. Onu geliştireyim de. Pikeman olarak kalsınlar. Sen gel şurada. Niye bu kadar uzun sürüyor bunu yapması? Production arttıran bir şey yapalım sana da biraz hızlan. Al. Great Light ama normal Lighthouse. Sen şunu ele geçireceksin, tamam mı? Bedava işçimiz olacak. Misyonerin biri Kudüs'e gelsin. Misyonerin diğeri şeye gitsin, Bursa'ya. Bu da Ankara'ya gitsin. Din yay. Yap orayı Müslüman. Çok güzel. Worker. Gel şuraya. Yap şunu. Şuraya gel. Şunu yap. Choose production. Seçelim de ne seçelim? Yap lan ulan artık Lighthouse'u yap. Yap. Şunu yapalım. Su kemeri. Devam. Ah bak şurada asker çıkaracaktık, unuttuk. Gemi çıkaralım. Şunu gemiyle kuşatırız ya. Karadan havadan nereden bulduysak vururuz.
Biri Kuzey Afrika'da. Güney Afrika'da. Biri Doğu'da. T en doğuda. Ne oluyor oğlum? Aynı anda birçok şey oldu. Zeus sunağını nereye yaptı? Aha. Zeus sunağı. Education'da bitirdik. Sen bunları Müslüman yaptın mı? Güzel. Gel şuraya. Misyonerim. Yay şu dini. Yap orayı da Müslüman. Sen de oraya yap. Artist çıkmış ya. Artist slotun var mı ki? Yoksa boş yere çıktı. Şöyle kal. Gel şuraya. Şunu yap. Sen şuraya gel. Hah.